Furkan Faruk.
Geldik acaba.
Siz hangi kitaba bakıyorsunuz?
Bu kitabı.
Bak, bul kitabı.
Bu kitabı.
Evet, şimdi ben buradan sizin ikinize bir şeyler sorsam bana cevap verebilir misiniz?
Ha, evet.
Evet, şimdi o zaman ver bakayım anneciğim. Açabilir misin?
Evet. Attım.
Açtık.
Ay ay bu ne ya?
Açın bakalım.
Bu polis şeyleri çıktı. Şey
Birinci sayfayı ama sırayla gidelim. Bekle anneciğim.
ama bu
Şuradan birinci kitabı açtık.
tamam.
Şimdi burada ne diyor anneciğim? Polis arabasının görünen kaç tekerleği var?
Tamam. 1, 1, 2.
Aferin size. Peki 5 ağaç nerede? Ağaçları sayabilir misiniz çocuklar?
Tamam, bir burada, iki burada. Bir sonra burada bir.
Evet, 3, 4, 5.
Bir 8,
Yani kaç tane var?
1, 3 tane.
5 tane. 5 tane.
5 tane.
Doğru. Şimdi o zaman diğer soruya geçelim.
Bu delen soru.
Yangını söndürmeye çalışan fareyi görebiliyor musunuz? Nerede fare anneciğim?
Tamam. Burada. Ama öyle de suyu kalmış.
Aferin. Evet, çünkü yangın söndürüyor bak. Peki başka soruya. Polis arabası nerede?
Burada. Burada.
Aferin size.
Anne bu bir tane kaç tane var? 1, 2.
Ama anneciğim onu kitapta sormamış ki bize. Biz kitaptan bakalım öyle şey yapalım.
Anne bu.
Gülümseyen maymunu bulabilir misiniz bana?
Evet burada. Burada.
Bakalım doğru muymuş? Evet. Şimdi sayfayı çevirebilir misiniz anneciğim?
Tamam.
Bu taraftan anneciğim. Aferin.
Ama burada ne? İşte ay.
Ben size yardım edeyim. Bir tane çeviriyoruz sadece.
Tamam böyle.
Bakalım. Dur, iki tane gitti anneciğim.
Buradan.
Heh, şimdi. Şimdi ne soruyoruz? Resimde kaç tane deniz aracı görüyorsunuz?
Burada, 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 burada. Bir şey deniz ayakları var.
Ama
Ba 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 bu.
saymamızı istiyorlar. Sayalım mı beraber?
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, peki, peki yerde?
1, evet, 3, 4 tane. Ama sormadık ki daha. Deniz simidi nerede anneciğim?
Deniz simit de burada, burada.
Evet. Aferin size. Peki. Deniz feneri nerede diyor. Deniz feneri hangisi?
Burada, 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 burada.
Bakalım. Elinizi çekin bakayım, o bir deniz feneri mi? Aferin size. Peki ne diyormuş? Mavi yunus balığı nerede?
Burada, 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 burada.
<laughs> İki sayfanın arasına sıkışmış. Aferin Faruk.
Peki timsah nerede? Timsah.
Bakalım.
Peki timsah nerede?
Timsah sormuş mu?
Burada.
Evet.
Burada.
Timsahı bulabilir misiniz?
Evet. Burada. Yaşasın.
Aferin size. Peki.
Bu sesin buraya mı?
Aa, bir tane soru kalmış. Dur Faruk. Burada bak bir şey soruyor. Bu resimde kaç tane bulut var? Bulutları sayabilir misiniz?
3 tane, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 10.
Ben de
<laughs> Tamam, şimdi sayfayı çeviriyoruz.
3 tane var. Tamam.
Bakalım ne sormuş.
Ve sonra mora geçiyoruz.
Resimde kaç tane ağaç görüyorsunuz? Yine ağaçları sayabilir misiniz oğlum bu sayfadaki?
Evet.
1, 3, 4.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet. Başka ne sormuş?
Ya böyle mi başlayayım?
Ama beraber anneciğim, beraber kavga etmeyin.
Anne bu araba kırmızı.
Ama Faruk bana
İzin vermiyor.
Hayır bak ne demiş anneciğim. Ama bak Furkancığım ben sorayım anneciğim.
Ama Faruk bana izin vermiyor.
Siz cevap verin beraber. Veriyor musun annem kardeşine izin? Ama olmaz. Biz hani üçümüz beraber okuyacaktık kitabımızı.
Ama Furkan çok yapmıyor gidiyor. Bu yeni değil.
Aa, ne kadar ayıp, sen kardeşini mi şikayet ediyorsun?
Dur. Dur.
Ama bak arkadaşlar, kitabımız yırtılabilir. Kitabımızı verebilir misiniz? Hadi anneciğim.
Dur kesi dur.
Evet.
Dur.
Ne yapacağım anneciğim?
Kırmızı dur.
Tamam gel ben seni bir öpeyim.
Bize trafik ışığı, anne bize trafik ışığını söyle.
Oh. Hadi bakalım devam ediyoruz. Trafik ışığı nerede bulabilir misiniz çocuklar?
Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da.
Peki bu soruyu ben kendim soracağım. Trafik ışığında kaç tane lamba var?
1, 2, 3, 4.
2, 3. Renkleri sayabilir misiniz?
Tamam. Yeşil renk, sarı renk, kırmızı renk.
Aferin size. Başka ne soralım?
Sonra arabaları soyalım mı?
Bence sayfayı çevirelim. Burası bitti gibi ya. Çok karıştırdık anneciğim.
Çok bence pembe geçelim.
Evet. O zaman bu neymiş bakalım?
Bunlar pembe.
Pembe, pembe sevmiyor muyuz?
Evet ya.
Pembe kızların mı?
Bence moru seçelim.
<laughs> Mor mu seçelim?
Aa, bu da kızlar için be.
Mor da kızlar için ya. Evet, biz bir tane başka sayfa bulalım. Kırmızı olur mu anneciğim?
Aa,
Bence olur. Erkeklere kırmızı olur sanki.
bunlar kızlar için olur.
<laughs>
Kızlar için bu erkek. Bu kızlar için ya. Bu kızlar için de.
Ama anneciğim kitap bitiyor o zaman, olmaz ki. Bakalım ben size o zaman bir tane mavi sayfa. Aa bak bu güzel sayfa, mavi. Yeşil mavi karışık. Hadi şimdi o zaman ben size bir şey soruyorum.
Bak. Anne.
Meyve nerede?
Bu da.
Sayfada bir tane meyve var. Peki sayfada bir tane ne varmış?
Kurabiye.
Geyik var. Bence bir tane geyik var. Onu bana bulabilir misiniz?
Tamam.
Sanki bir tane böyle arabanın içindeymiş gibi geldi bana.
Bu da kamyon içinde.
Hayır, o bir geyik değil. <laughs> Bak geyik buymuş.
Kik. Kik.
Geyik, evet.
Kik.
Aa, resimde iki direksiyonun gösterir misiniz? Hadi gösterin bakayım direksiyonları.
Bu da.
Evet. Başka nerede direksiyon var?
Ama burada da yok, son yok.
Evet.
Burada var.
Evet. Aferin size. Başka sayfaya geçelim mi?
Bunu. Tamam.
Hadi bakalım. Bak bu da yeşil bir sayfa.
Hadi.
Şimdi resimde 4 balonu gösterir misiniz?
Tamam. 4.
4 tane balon varmış.
Tamam.
Nerede balonlar anneciğim?
Bu da bir tane. Bir sonra bir tane.
Evet.
Bu bir şey
Bak. 1, evet.
İki. Evet.
Evet.
Anne. Kelebek. Anne.
Şurada da var 3.
Anne.
Bir tane de nerede bulamadık?
Anne.
Bir tane balonu bulamadık.
Anne. Anne.
Aa bak buradaymış.
Mavi. Anne.
Efendim anneciğim.
Ben suyumu alıp geldim.
Tamam sen suyunu al gel. Biz de Furkan'la.
Ben de.
Sen de mi suyunu alacaksın? Tamam sularınızı alın gelin anneciğim.
Evet ben. Benim
Ben de bir tane güzel bir sayfa bulayım. Bak burada da bir turuncu sayfa varmış.
Ben de istedim.
Aa, bulamadınız mı onları?
Dişlerimi kırdım.
Tamam geri çevirdim. Burada neye bakacaktık biz? Ne diyor? Resimde kaç tekerlek görünüyor çocuklar?
Neresi tepeye? Kutu.
Resimde kaç tane tekerlek var?
3 tane.
3 tane değil. Say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
3, 4. Tamam 4, 5. Aa scooter'da.
4.
Aferin size. Bak ben bunu görememiştim ya. Scooter'ın da tekerlekleri varmış. Aferin size. Şimdi başka ne sorayım?
Başka?
Kelebekler nerede? Burada bu sayfada kelebek var. Nerede kelebek?
Burada. Ve sonra burada.
Evet.
Ama başka yok.
Başka yok. Tamam 2 tanemiz var. Başka ne sormuş anneciğim? Mor renkli bisikleti gösterir misiniz? Mor renkli bisiklet hangisi anneciğim? Hangisinin bisikleti mor?
O burada.
Yakınlaşıyoruz. O mor değil ama bu mor renk.
Moy. Moy.
Bisikletlerin renklerine bakın bakalım hangisi?
Of. Of. Mavi. Of.
Bu mavi değil, bu mor.
Mor bisiklet bulamadık ya.
Mor bu anneciğim. Bak biraz evet maviye benzemiş o yüzden. Bu kırmızı olsun, bu da mor olsun.
Bu.
Evet anneciğim ne yapıyoruz?
Bu da mavi olsun.
<laughs> Tamam olsun.
Ya.
Bakalım.
Bir de sonra üçüncü.
Anne.
Başka sayfada.
Bir sonra var.
Başka sayfa var mı? Başka bakmadığımız sayfa anneciğim?
Anne moya
Bence şu mora bakalım ya. Mor güzel bir renk ama anneciğim.
ama ona kutu istiyor.
Hayır anneciğim kızlar için değil ki. Pembeyi tamam sevmeyebilirsiniz ama mor güzel sanki.
Anne bu sayfayı yap. Ben neyimi istedim.
Anneciğim çok hafif bir yaprak ya. Elin sıkışsa ne olacak? Ya kavga edecek yer arıyorsunuz.
Anne elim kapatıyorum şeyi böyle karnını doğru döküyor.
O
Tamam o zaman siz bana soru sorun bir de ben cevap vereyim sonra da kapatalım videomuzu, olur mu çocuklar? Bana bir soru sorar mısınız lütfen?
Başka
Ne soracaksınız? Hani ne bulacağım?
benim yenge
Şimdi bu sayfada bana bir şey sorun hadi.
eskavatör.
Eskavatör burada. <laughs> Bu bir eskavatör, tamam.
Burada. Bir sonra oradan da sorayım.
Evet. Biz başka kitap getirelim okuyalım. Burada arkadaşlara bir bay bay yapın önce.
Tamam. Bye bye.
Faruk.
Bye bye.
Bay bay.
Anne, videoyu kapat.
Bilmem çekebiliriz anneciğim.
Tamam.